Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta e, oldukça e, pozitif bir hafta oldu. E, pazartesiden itibaren e, çok sert bir yükseliş. E, pazartesi özellikle işte e, kurultay davasının ertelenmesiyle birlikte çok sert bir yükseliş başladı ve dokuz bin yedi yüzleri e, geçtik. Önemli olan bölgeyi geçtik. E, kapanışımız da on bin iki yüz yetmiş beş oldu. En yüksek gördüğümüz seviyede on bin üç yüz yetmiş beş. Şimdi endeks tarafında öncelikle beş ve on günlük ortalamamıza başlayalım. Önümüzdeki hafta neler olabilir? E, düzeltme gelir mi? Herkesin beklediği. E, yine hafta sonu e, bazı gözaltılar ve tutuklamalar vardı. E, onlarla ilgili bir e, gelişme olur mu? E, yani dediğim gibi asıl e, tabii ki etkisi olacaktır diye düşünüyorum bu tutuklamaların ama asıl e, büyük olayı tabii on dokuz Mart itibariyle İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla e, aslında yaşamış olduk. E, bunlar onun yanında biraz daha küçük gibi gözüküyor ama tabii e, işin gitgide büyümesi, işte Mansur Yavaş'a sıra gelir mi falan gibi olaylar da e, düşünülmeye başlandı. Şimdi beş günlük ortalamamız e, yarından itibaren e, yeni bir günle birlikte şu bar ortadan çıkıp yeni bir bar gelecek. Bununla birlikte bir tık daha yükselecek. beş günlük ve on günlük ortalamanın üzerinde kalmamız önemli. Özellikle on günlük ortalamanın üzerinde kalmamız önemli. Yarın ne kadar bir düşüş olur? Yani ben düşüş olsa da e, yeniden yukarıya doğru yönü çevireceğini düşünüyorum. Ona göre ciddi pozisyon alındı. Emeklilik fonları, yatırım fonları, yabancılar ciddi şekilde mal almaya başladılar. beş günlük ortalamanın bizim için artık takip noktası beş günlük ortalamanın üzerine kapanış yapmak. Altında kalmadığı sürece, hatta on günlüğü de alabiliriz. on günlüğün altında olmadığı sürece şu an için bir sıkıntı yok. O beş günlük ortalama dediğim gibi on bin yüz, on bin iki yüz, on bin yüz elli bölgesinde olur. on günlükte dokuz bin dokuz yüz, dokuz bin dokuz yüz elli arasında bir bölgede olur diye düşünüyorum. Gelelim teknik tarafına, birazcık daha çizgilerin tarafına. Çizgiler tarafında geçtiğimiz hafta da bahsetmiştim aslında. E, rally gelir mi diye yaz, başlık atmıştık hatırlarsanız. E, ciddi de bir rally geldi kısa vadeli beş günlük. Hatta dört günlük cumayı saymazsak. Bizim artık e, ana hedefimiz burası olacak arkadaşlar. Yani on bin yedi yüz elliye kadar ben sıkıntı olacağını hala düşünmüyorum. Yani bir düzeltme olsa da buradan tekrar buraya kadar gideceğimizi düşünüyorum. E, enflasyon tarafı dediğim gibi Temmuz ayında belki beş yüz puanlara kadar da gelebilir bir enflasyon, şey, faiz indirimi enflasyon da oldukça olumlu geldi. bir otuz yedilik bir enflasyonla birlikte beş yüz puan olabilir, olabilir diye düşünmeye başladım açıkçası. Onu da şundan söylüyorum. Yani Eylül ayında kadar herhangi bir toplantı yok. Ağustos'u es geçiyoruz. Eylül'ün Ortasında bir toplantı olacak bildiğim kadarıyla. Burada da enflasyon tarafında da e, biz daha e, Haziran enflasyonunu gördük. Temmuz ve Ağustos enflasyonunu iki tane enflasyon göreceğiz ve e, baz etkisiyle birlikte burada da bir tık daha düşüş olabilir ve işte otuz beşlerde olan enflasyon otuz iki otuz üçlere kadar gelebilir. O yüzden de önden yüklemeli bir e, faiz indirimiyle birlikte işte kırk altılardan beş, yani beş puan bile indirmiş olsa kırk birlere gelir. E, Eylül ayındaki açıklanan enflasyonda e, sonunda otuz iki otuz üçlere geldiğimiz noktada bile hala dokuz puan, on puan, sekiz puanlık bir reel faiz veriyor olabiliriz arkadaşlar. Bu da oldukça yüksektir diye düşünüyorum. Şimdi dediğim gibi teknik tarafta on bin yedi yüz ellileri bekliyorum. Burada peki nereye kadar gelebiliriz? Bakın burada on bin üç yüz yetmiş dokuzlar önemli. Buraya, burada ben bütün malımı sattım arkadaşlar. Nakite geçtim. Ee, tekrar işte on bin iki yüzün altında ufak ufak özellikle gitmeyen hisselerde birazcık daha mal almaya başladık. Ee, biraz daha aşağı gelirse de yine açıkçası o, onun sebebi de bu çizgiydi. Yani bu e, direnç noktasına gelmesi yüzünden e, elimdeki malı boşalttım ve biraz daha gelirse dediğim gibi e, işte on binlerin altında dokuz bin dokuz yüz on bin bölgesine geldiği noktada da yeniden e, yeniden yüzde yüz mal e, durumuna geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizim için oluşum bu şekildeydi biliyorsunuz. Oluşum tarafında özellikle ana, yani şunu silelim, ana beklentim şöyle bir üçgen yapısıydı. Bu üçgen yapısındaki tepede on bin yedi yüz elli dörttü. Şuradaki biraz önce çizdiğimiz çizgide ara direnç noktası. Buradan biraz düzeltme gelir. Arkasından yeniden yolu yukarı doğru çevirebilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Şunu da silelim tekrar. Daha önce dokuz bin dört yüzden on bir binlere, on bin dokuz yüzlere giderken de bakın şurada şöyle bir üç günlük bir düzeltme yapmış. Şöyle gördüğünüz gibi üç günlük düzeltme yapmış. Bu üç günlük düzeltmenin benzerini yine aynı şekilde yarınki ile birlikte bakın bir, iki, üç günlük bir düzeltmeyi yapabilir yani. Burada da gördüğünüz gibi işte on bin beş yüz elliden işte on bin üç yüz elliye iki yüz puanlık bir düşüş olmuş. İşte burada on bin üç yüz yetmiş yediden iki yüz iki yüz elli puanlık bir düşüşle işte on bin yüz on bin elli bölgesine kadar bir düşüşte aslında baktığınız zaman çok önemli bir düşüş olmayacak ve düzeltme olacak. Ama arkasından gördüğünüz gibi sert bir şekilde tekrar yukarı doğru dönmüş. Burada da benzer bir hareket olabilir mi? Olabilir yani. Çünkü e, geçen hafta da söyledim. Bu şekilde sert bir hareket bekliyorum diye ve bu hareket devam edecekmiş gibi de gözüküyor arkadaşlar. Peki endeks tarafındaki durum bu. Yani sadece bu çizgilere bakmak bana göre yeterli diye düşünüyorum. Ee, Döviz sepeti bazında ne duruma geldik? Döviz sepeti bazında da e, burada da geçtiğimiz haftada yine çizdiğimiz işte şu çizgi kırıldı. E, burada da ara direnç noktaları işte iki yüz kırklar bir e, şu, burası önemli. iki yüz kırklarda bir e, direnç noktası var. Daha önceki bakın buradaki dip noktaları. Burayı da geçersek büyük olasılıkla iki yüz elli üç iki yüz elli beş aralığına kadar şuradaki bölgeye kadar da gidecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yokmuş gibi gözüküyor. Ee, onun dışında yine e, sepet kur bazında baktık. Bir de enflasyon bazında bakalım. Yeni enflasyon rakamı da geldi. E, gördüğünüz gibi enflasyon bazında da işte üçlerdeydik. Bir anda üç otuz ikilere kadar geldik. Önemli olan işte üç yirmi beş üç yirmi yedi bölgesinde geçmiş durumdayız. E, burada da sanki yeniden şuradan oluşan bir düşen trendimiz var. Bakın şöyle bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendin olduğu üç elli üç kırk yedi bölgesine kadar bir hareket olabilirmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Endeksteki görüşlerimiz bunlar. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. Değişen bir durum yok. BIST otuz tarafına bakalım. BIST otuz tarafı da benzer bir grafikle karşı karşıya. Burada zaten üçlü tepe gibi bir formasyon vardı. Yani buradaki durum biraz daha farklıydı. Ee, sanki yeniden burada da e, endeksin işte endeks BIST yüzdeki grafikle birlikte on iki bin yüz ellideki zirve noktalarına gidecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Tabi ara direnç noktamız yine açıkçası şöyle çizebiliriz. Şöyle bir ara direnç noktası çizebiliriz. Şöyle bakın benzer bir grafik yine burada da var. Burayı da geçtikten sonra zaten işte gap boşluğunun dolduğu nokta on bin on iki bin seviyesine doluyor. Arkasından da üçlü tepenin olduğu noktaya gidebilir diye düşünüyorum BIST otuz tarafında. Sanayi endeksine hemen bir bakalım. Sanayi endeksindeki durum e, burada da şuradan oluşan bir trendimiz var. Bir düşen trend. Burada da buraya kadar bir hareket olacakmış gibi gözüküyor. Ee, onun dışında şurada e, ki düşen trend normal olarak kırıldı. Artık buraya bakmaya bile gerek yok. Yine aynı şekilde bakın şuradaki tepeleri birleştirdiğimiz noktadaki burası da kırıldı. Buna da bakmaya gerek yok. Bizim beklentimiz burada da on üç bin iki yüz otuz yediymiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki buralara kadar da bir hareketi e, olacak diye düşünüyorum. E, sanayi endeksinde buradan hemen bankacılığa bir geçiş yapalım. Bankacılıkta da hareket çok sert bir şekilde oldu. Bankalar tavan olmuştu hatırlarsanız. Burada da önemli olan bölgeye tekrar geldik. Eski zirvemiz bakın buradaki zirvemiz işte on dokuz Temmuz iki bin yirmi dörtteki zirvemize geldik. on altı bin üç yüzleri. Buranın kırılmasıyla birlikte de burada da şöyle bir çizgimiz var. Buradaki tepeleri şöyle birleştirdiğimiz noktada da on yedi bin iki yüzlere kadar bir hareket burada da olasıymış gibi gözüküyor. Buranın tabi bu çizginin kırılması endekste de işte on bin yedi yüz ellinin kırılmasına paralelmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Burada da yeni bir hareket alanı başlayacak diye düşünüyorum. Şimdilik bankacılık endeksindeki durum da bundan ibaret. Çok fazla yorum yapmaya gerek yok. Hemen endeks kontratına bakalım. Endeks kontratı Ekim'i niye açtık? Pardon.
Ağustos vade hemen açalım. Ağustos vadeyi saatlik grafiğine bakacağız arkadaşlar. Saatlik grafiğimizde de e, burada da e, şöyle bir çizgi e, trend oluşum var. Yarın burayı hani açılışla birlikte kırar mı? Kırma ihtimali şu anda varmış gibi gözüküyor. Burası kırılırsa da bizim için önemli noktalardan bir tanesi de on bir bin yedi yüzler. Maksimum geleceği noktalar da buralarmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ben on bir bin yedi yüz, yani şöyle biraz daha on bir bin yedi yüz elli de diyebiliriz buna. Tam böyle ucu ucuna çizmedik ama işte şuradaki diple buradaki tepeleri birleştirirsen on bir bin yedi yüz elli on bir bin yedi yüz kırk bölgesine kadar da maksimum düşüş olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki çizgi kırılmazsa da bu sefer daha da sert bir hareketle yukarı doğru hareket hızlanacaktır diye düşünüyorum. on, on iki bin, on bin üç yüz yetmiş dokuza denk gelen yerle birlikte şu şekilde bir kanalla burada da şöyle yakınlaştıralım birazcık. on iki bin dört yüz otuzlara doğru bir hareket olabilir diye düşünüyorum endeks kontratında. Açık pozisyon sayısına hemen bir bakalım. X otuz A poz diyelim. Açık pozisyon sayısında da e, gördüğünüz gibi düşüşle, yani şöyle söyleyeyim size, yükselirken, endeks yükselirken açık pozisyon sayısı düşmüyor. Hala shortçuların elinde olduğunu gösteriyor açıkçası. Bunun bir kanıtı olarak duruyoruz. E, buralarda olması da iyidir. Yani çok fazla da gitmesin. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani şuradan baktığımız zaman yirmi dokuz Mayıs'tan itibaren baktığımız zaman da hatta e, yirmi dokuz Mayıs'tan bakalım. Şuradan altı yüz otuz binden dört yüz doksan üç bin beş, işte hemen hemen yüz kırk bin pozisyon şu anda aslında bu kapanmış durumda. Ve bunların çoğunluğu da e, short, short ağırlıklı pozisyonlardı. Yani shortçuların elinde olan ağırlıklı pozisyonlardı. Bana göre. Tabii karşında mutlaka bir long var, o ayrı. Ama açık pozisyon sayısı her zaman için önemli. E, Burada da gördüğünüz gibi son dönemde düşüş, yani endeksin yükselmesini destekleyen şeylerden bir tanesi de shortların kapatılmasıymış gibi gözüküyor. Adam şöyle yapıyor. Short pozisyon, yani burada da şöyle düşünebilirsiniz. Yani burada işte iş yatırım için söyleyelim, bir örnek vereyim. İş yatırım zamanında geçen sene bu vakitler short pozisyon açıyordu. Short pozisyon açarken spot'tan mal alıyordu arkadaşlar. Ve şu anda da short pozisyonlarını kapatırken de dikkat ederseniz iş, iş yatırım son dönemde satıcılı gözüküyor. İşte şey tarafında, spot tarafında. Bu da aslında olumlu, artık bu şeyin de biraz daha azalması, azalacağı anlamına geliyor. Bir miktar daha belki düşebiliriz. Şöyle dört yüz bin lira falan gelip de endeks yükselirken dört yüz bin lira gelip de oradan endeksle birlikte tekrar buradan yükselmeye devam ederse bu sefer longçuların eline geçen bir piyasa olacak. Bu da olumlu bir durum olacak diye düşünüyorum. Endeksle ilgili görüşlerimiz bunlardı. Buradan hemen X A U S D e, ons altına bakalım. Ons altında yine hareketliydi açıkçası e, geçtiğimiz hafta. Şimdi şöyle, özellikle geçtiğimiz hafta dip noktası işte üç bin iki yüz kırk sekizlerden buradan bir dönüş yaptı ve yukarıda üç bin üç yüz altmışları görüp üç bin üç yüz otuz yedi kapattı. Yine saatlik grafiğimize bakalım. Burada da e, yani Sanki şöyle bir trend oluşturmuş gibi gözüküyor. Bu çizgiyi oluşturuyormuş gibi gözüküyor. Ee, şurada bir tobo gibi bir oluşum var. Şuralarda bir tobo gibi bir oluşum var. E bunun tabi tobonun e, teyit etmesi için de tabii ki de şuradaki boyun çizgisini kırması gerekecek. Şunu şöyle silelim arkadaşlar. Daha net bir farkına varın. Şöyle omuz baş omuz diye. Bundan kırarsa belki dediğim gibi yeniden üç bin, e, işte üç bin dört yüz ellilere, üç bin beş yüzlere belki tekrar gidebiliriz ama aşağıdaki e, yani gücü zayıfladı. Yani ben onu söyleyeyim arkadaşlar. Gücü zayıfladı yani gücü, bir ons altın var. Bu zayıflamanın ardından da bana göre yani daha da aşağılara gelme potansiyeli var. üç bin iki yüz elli bölgesi önemliydi. üç bin iki yüz elli bölgesinin kırılmasıyla birlikte de belki üç bin yüz, belki de iki bin dokuz yüzlere kadar da gelme potansiyelini hala taşıdığını düşünüyorum. X A G U S D tarafına bakalım. Gümüş ons tarafında da e, zirvedeki hareketler devam ediyor. Önce günlük grafikten bakalım. Gördüğünüz gibi e, uzun zamandan beri, Haziran'ın başından beri otuz beş otuz ile otuz altı otuz yedi bölgesindeki hareket devam ediyor. Burada bir konsolidasyon hareketi var. Tabi otuz iki buçuktan otuz yedilere kadar sert yükseldi. Burada bir konsolidasyon hareketi var. Burada şu bölgeyi otuz yedi kırk otuz yedi otuz bölgesini eski zirveye geçtiği noktada da bir miktar daha yukarı gidebilir. Olmadı aşağı doğru kırarsa da otuz beşleri kırarsa da aşağı doğru geleceğimiz noktalardan bir tanesi de otuz dört otuz buradaki pullback noktası olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda hala bozulma yok. Bu bölgelerde tutunduğu sürece de daha büyük resime bakacak olursak gideceğimiz noktalar büyük bir olasılıkla kırk iki kırk üç bölgesiymiş gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ons tarafında da. Brent petrole geçelim hemen. Savaş bittikten sonra e, aşağı doğru geldi ve e, eski hareketlerine devam ediyor gördüğünüz gibi. E, eski hareketlerinde de e, önemli olan bölge şurasıydı hatırlarsanız. E, buranın üzerine tekrar geçemiyor. İşte yüksek altmış dokuz altmış dokuzları görüp buradan tekrar altmış yedi doksanlara gelmiş. Yeniden buraları geçerse belki bir miktar daha yukarı doğru hareket olabilir ama geçemediği noktada da tekrar aşağı doğru gelmek isteyecektir. Şurada da şöyle bir e, trend oluşturmuş gördüğünüz gibi. Buradaki trendin kırılması tekrardan elli sekiz elli dokuzları hedefe sokacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, herkese bol kazançlar diliyorum önümüzdeki hafta. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.